Evet, şu an Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığındayız. Yanımızda ise Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Sayın Ali Mahir Başarır var. Vekilim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize gündemi değerlendirir misiniz lütfen?
Tabii ki bakın bizim artık gündemimiz seçim. Ve bu seçimde en büyük hedefimiz bakın emekli, işçi, öğrenci ve çiftçi. Yani ezilen kesim. Bunlara nefes aldırmak istiyoruz. Bunların daha mutlu olmasını istiyoruz. İki, ülkemiz bir anlamda Suriyelilerin, yabancıların istilasına uğramış. Bakın Mezitli'de dün bir şey çıkardık ortaya. Mezitli'de 62 ülkeden insan oy kullanacak vatandaş olmuş. 6.000 kişiye vatandaşlık verilmiş sadece Mezitli'de. Yani nüfusunun %4'ü. Recep Tayyip Erdoğan seçmen ithal etmiş. İşte bu göçmen sorununu çözeceğiz. Gündemimiz bu. Yoksulluk, göçmen sorunu, sığınmacı sorunu ve ülkemize özgürlük getirmek. Bunu da hep beraber yapacağımıza inanıyoruz. Biz seçim startını aslında yıllar önce, 2 yıl önce vermiştik, 3 yıl önce vermiştik. Ama şimdi çok daha yoğun bir şekilde anlatacağız. Artık benim ülkemde alın teriyle geçinen ya da alın teriyle emekli olan insanlar ezilmeyecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bugün Tarsus'tasınız. Tarsus'taki program akışınızdan bahseder misiniz lütfen?
Valla bir gazeteye uğrayacağız. Uzun bir, herhalde bir 6 kilometrelik bir esnaf ve halkla buluşmamız var. Pazar ziyaretimiz var. 2 köy ziyaretimiz var. Dedeler ve Çakırlı. Yoğun yani. Yarın Silifke'deyim dediğim gibi.
Evet, çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Biz de sizi yakından takip ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkes şunu bilsin. Seçim büyük bir ihtimalle baharda olacak. Ve benim ülkemin ovasına, dağına, yaylasına, bu güzel insanların yüzüne çiçekler açacak. Sağ olun.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederiz. Görüntülerimizi izleyelim şimdi.